Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar okulcamızın 9. bölümüyle karşınızdayız. 9. <laughs> Bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar evden çıkmayın sakın bu arada.
Evet arkadaşlar, evde kalın.
Çünkü korona çok ciddileşti. Yani 6000 7000 vakaya dayandı. Çok ciddi oldu. Bu yüzden siz de arkadaşlar evlerinizden çıkmayın.
Evet.
Bizi izleyin. Başka YouTuber'ları izleyin. Açın Netflix'ten film falan izleyin. Ama sakın evden çıkmayın arkadaşlar. Biz de bu karantina günlerine özel karantinada görebileceğiniz 8 tip yapıyoruz size. Karantina günlerinde görebileceğiniz 8 tip yapıyoruz. O zaman hadi bakalım canlandırmaya başlayalım.
Ya hadi.
Hadi kızım biraz ders çalış Ayça.
Olmaz.
Şş, bak hiç abiyi dinliyor mu bak. Çalış diyorum hadi biraz.
Ya ama olmaz.
Hep teknolojiyle ya, ille bir karantina günlerindeyiz yani. Oh Ayça. Ben ödeve başlıyorum.
İyi peki.
Çok ödev verdiler, hemen yapmam lazım.
Ben de oyun oynayayım.
Aynı zamanda da şey lazım, derse çalışmam lazım. Yoksa uzaktan eğitimin bir anlamı kalmaz değil mi? Çalışmamız lazım dersleri.
Yani evet.
Ya of, öleceğiz mi?
Ya ne yapacağız? Bize de bulaşır. Ya bilmem.
Virüs çıktı.
Saçmalama ya. Öyle mi ya?
Virüs çıktı. Çok tehlikeli diyorlar.
Evet, ben bir yüzümü yıkayayım.
Madem evdeyiz hadi çıldıralım ya.
Evet. Ya la la la.
Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. Hadi müzik açalım. Gel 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 müzik açalım. Odaya gel.
Tamam.
Ayça'nın doğum günü de yazık karantinaya denk geldi.
Doğum günüm. Ya. Oh.
Böyle virüs dönemine parti yapamayacağız dışarıda ama olsun bak ben senin yaşının kadar bu kadar balon getirdim. Şunu koyalım bari pastanın üstüne de şey olsun, süs olsun bari. Hadi gözcülük oynayalım hadi hadi.
Gözcülük oynayalım.
Bak şimdi bak balon var görüyor musun?
<laughs> Getir getir getir.
Şimdi de gizli dedektifçilik oynayalım. Sen de oradaki saati al.
Evet.
Bak bu bizim gizli gücümüzmüş, tamam mı?
Tamam tamam.
Allah'ım bu günler geçsin ya Rabbim.
Allah amin ya.
Ne olur Allah'ım şu virüs günleri geçsin. Evde kaldık, sıkıldık eve yani.
Evet.
Çok kötü. Allah'ım ne olur geçsin artık.
Ne
Amin. Duamızı ettik. Allah bizi <laughs> korur artık inşallah. Ben uyuyorum ya Ayça.
Of tamam.
Yeter yani bu karantinada ne yapacağım? Zaten annem kızıyor çok fazla şey yapmama. Ben uyuyorum.
Tamam. Ne yapalım?
Ve arkadaşlar videomuzun <laughs> sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi elimizden geldiğince yapmaya çalıştık arkadaşlar size yine. Tabii biz oyuncu değiliz dediğimiz gibi.
Aynen arkadaşlar.
Elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Madem karantina günlerindeyiz dedik, biz de böyle bir karantina günlerinde görebileceğiniz 8 tip yapalım dedik sizlere. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar gerçekten doğum günüm değil yalnız.
Evet.
Bunu arkadaşlar.
<laughs> Onun zaten doğum günü vlogu birkaç hafta önce gelmişti. Onu da anlarlar. O zaman da bugün kendinize bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay.